Galaksimiz yaklaşık dört yüz parçadan oluşuyor. Milyar yıldız ve en az yüz milyar gezegen. Atmosfere sahip kaç tane dünya olabilir sizce? Hepsinde karmaşık bir jeoloji, akan su ve bol yaşam. Astronomlar cevap arıyor. Uzayın derinliklerindeki sayısız foton dünyayı geçiyor ve gezegenlerin nasıl oluştuğuna ve evrimleştiğine dair yepyeni teorilerde buldukları şey, bilimdeki en eski tartışmalardan yalnızca birini keskinleştirdi. Ya da hayat nadir mi? Şiddet ve kargaşanın şekillendirdiği bir galakside bin yıldır gözlerimizi gökyüzüne kilitledik. Hayatın dünyanın ötesinde bir yerde olduğuna dair bir işaret umuyoruz. Modern zamanlarda yaşam taşıyan gezegenler, yeni bir astronomi çağında merkezi bir arayış haline geldi. Şimdi yeni nesil hassas aletlerle donatılmış dev gözlemevlerle galaksideki güneş sistemlerindeki gezegenleri tespit etmeye çalışıyor. Çoklu evren veya çoklu kainat, birbirinden farklı, gözlemlenebilir evrenlerin hipotezsel toplamı. Teleskopla gözlemleyebildiğimiz bilinen evren yaklaşık doksan üç milyar ışık yılı genişliğindedir. Ancak bu evren, farazi çoklu evrenin çok küçük bir kısmına tekabül eder. Çoklu evren sonlu ve sonsuz var olan muhtemel evrenlerin hipotezsel bütünü olup, bu evrenler var olan her şeyi bütün mekan, zaman, madde ve enerji ile birlikte fizik kanunları ve fiziki değişimleri kapsar. Bu evrenlere alternatif evrenler ya da paralel evrenler de denir. Çoklu evren kavramına başlıca kozmoloji, kuantum mekaniği ve felsefede rastlanır. Çoklu evren kavramıyla genellikle bilinen gözlemlenebilir evrenin potansiyel farklı sürümleri ve dolayısıyla farklı tarihçeleri, geçmiş ve gelecekleri kastedilir. Bir sınıflandırmaya göre çoklu evreni meydana getiren evrenler birbirine bağlı olup belirli fizik ve matematik kurallarıyla tanımlanmış çoklu bir sistemin parçasıdır. Bu modelde evrenlerin ortak bir kökeni olduğu ve birbirleriyle ilişkide oldukları varsayılır. Tayfın diğer ucundaki tamamen ayrı modelde ise tüm muhtemel dünyalar aynı anda eşit gerçeklik düzeyinde var olmaktadır.
Modal realizm olarak bilinen bu görüş, ilk olarak bin dokuz yüz yetmişlerde felsefede ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz doksanlarda fizik ve matematikçiler tarafından bilinen evrenin matematiksel bir formal sisteme denk olduğu ve matematiksel sistemlerdeki tüm sınıfların eşit düzeyde gerçek olduğu hipotezi ortaya atıldı. Birbirinden ayrı bu evrenler paralel evrenler veya ruhani alemler olarak da anılmaya başlandı. Bazıları bu evrenlerin bilinen evrenle bağlantılı veya alakalı olduğuna inanır. Ancak bu ilişkilerin nasıl gerçekleşiyor olabileceği konusunda bir açıklama getirilmez. Çoklu evrenin yapısı, her evrenin tabiatını ve bu evrenler arasındaki ilişkiyi içerir. Çoklu evrenler astronomide, dinde, felsefede, fizikte, kozmolojide, kişi ötesi psikolojide, hayal ürünlerinde, özellikle bilim kurgu ve fantazide hipotez kurar. Bu bağlamlarda çoklu evrenlere alternatif evrenler, kuantum evrenler, geçişimli boyutlar, paralel boyutlar, paralel dünyalar, değişimli gerçeklikler, değişimli zaman tüneli, boyutsal düzlemler de denir. Çoklu evrenler hipotezi fizik camiasında çelişkili kaynaklara sahiptir. Fizikçiler, çoklu evrenlerin olup olmadığı ve bilimsel araştırmalar için uygun bir konu olup olmadığı konusunda farklı düşüncelere sahipler. Düzensiz şişme ile ilgili genel olarak tahmin edilen şey, bütün başlangıç şartlarının gerçekleştiği Hubble hacmini kapsamak zorunda olan bir sonsuz uzaydır. Bundan dolayı sonsuz bir uzayda aynı fizik kurallarına ve fizik sabitlerine sahip sonsuz sayıda evren olmak zorundadır. Bu gruplaşmalara mesela maddenin dağılımına göre neredeyse hepsi bizim Hubble hacmimizden farklı olmalıdır. Farklı kabarcıklarda örneğin farklı fiziki sabitler gibi farklı özelliklerle sonuçlanan farklı spontane simetri kırılmalarıyla karşılaşabilirsiniz. Bir kara delik kozmolojisi gözlemlenebilir evren daha büyük bir evrenin içinde muhtemelen birçok biri olarak mevcut bir kara deliğin içi olduğu bir kozmolojik modeldir. Diğer evrenler kavramı, kendi evrenimiz bunu tecrübe gibi bilinçli hayat için ince ayar nasıl görüyorsa bunu açıklamak için ileri sürülmüştür. Her biri farklı muhtemel fizik kanunlarını içeren, maddenin gelişimiyle ilgili soyut kavramların kanunlarla uyum içinde olduğu, astronomik yapıların, element çeşitliliğinin, yıldızların ve gezegenlerin olduğu çok sayıda evren vardır. Bu birkaç evrenin birinde var olacağı sonucuna uygulanabilir. Böylelikle hayatı anlamak gibi gerekli şartlara sahip olan, çok küçük olasılıklı herhangi bir özel evren oluşabilir ve bu bizim varlığımızı tanıtmak için evrende koşulları bir açıklama olarak akıllı tasarımı gerektirmez.
iki bin on civarında Stephen Phinney gibi bilim insanları Wilkinson mikrodalga yönlülük sondası verilerini analiz etti ve bizim evrenin uzak geçmişte diğer paralel evrenlerle çarpıştığı düşüncesine ön deliller bulmak için çalıştığını iddia etti. Ancak V MAP gelen ve V MAP daha çözünürlüğü üç defa daha yüksek olan Planck uydusu verilerin daha kapsamlı bir analizini yaptı. Böyle bir kabarcık evren çarpışma istatistiksel olarak anlamlı bir kanıt bulamadı. Buna ek olarak bizim diğer evrenlerin herhangi bir çekimine dair herhangi bir kanıt yoktur. Bir başlangıç için nasıl diğer evrenlerin varlığı test edilecek? Emin olmak için bütün kozmolojistler teleskoplarını evrenin ötesinde yalan evrenin bazı bölgelerine çevirecekler. Ama bir yerde bu ve evrenlerin sonsuz sayıda olması fikrinin arasındaki kaygan yamaç, inandırıcılığın bir sınırına dayanmakta. Aşırı çoklu evren açıklamaları teolojik tartışmaları yapılıyor. Evren teorisi ilmi bir dil kullanmış olabilir. Ama özünde bu bir inanç olup benzer bir sıçramayı gerektirir. Konuyu biraz değiştirelim. Evrenin daha ilginç kısımlarına değinmek istiyorum. Yeni keşiflerden olan Massive Planet, süper dünyalar arasında bir Hulk diyebiliriz. Şimdiye kadar tespit edilen en büyük süper dünyalardan biri olan T O bin yetmiş beş b izliyorsunuz. Süper dev bir dünya. Dünyanın yaklaşık on katı kütleye sahip olan gezegen, yaklaşık iki yüz ışık yılı uzaklıkta küçük kırmızı turuncu bir yıldızın yörüngesinde dönüyor. Yıldızın etrafındaki bir yılı yaklaşık sekiz saat kadar olduğu tahmin ediliyor. Dünyamızda bu sürenin üç yüz altmış beş gün olduğu düşünüldüğünde bu gizem dolu bir keşfe benziyor. Bu ultra kısa yörünge gezegeni aşırı derecede sıcak hale getiriyor. Ve tahmini sıcaklığı bin dokuz yüz yirmi iki Fahrenheit, yani yaklaşık bin elli santigrat derece. Süper dünya kategorisindeki gezegenler dünyanın iki katına kadar gizemle örtülüyor. Çünkü kendi güneş sistemimizde onlara benzer hiçbir şey yok. Yine de galaksideki en yaygın olanlar arasındadırlar. Dünya gibi kayalık gezegenler gibi görünüyorlar ve bazıları yıldızlarının yaşanabilir bölgelerinde yüzeyde sıvı su oluşmasına izin verebilecek bir mesafede bulunuyor.
Bu açıkça sadece bin yetmiş beş b için geçerli değildir. Aslında yüzeyi erimiş lav olabilir. Ancak bu hantal gezegenle ilgili çalışmalar bizimki gibi kayalık gezegenlerin oluşumuna dair yeni bilgiler verebilir. Bilim adamları şimdiye kadar galakside teyit edilen binlerce öte gezegen diğer yıldızların etrafındaki gezegenler arasında görülen modellere dayanarak çeşitli gezegen türlerinin nasıl oluştuğuna, nelerden oluştuğuna ve ne tür atmosferlere sahip olabileceklerine dair bilgisayar modelleri oluşturuyor. Modellere göre T O I bin yetmiş beş b büyüklüğündeki süper dünyaların normalde oldukça kalın bir hidrojen ve helyum atmosferine sahip olması beklenir. Ancak bu gezegenin yoğun bileşimi ve kavurucu derecede sıkı yörüngesi böyle bir atmosferi olası kılmıyor. Bu T O I bin yetmiş beş b'yi temel gezegen yapar. Bilim adamlarının gezegen oluşumu modellerinde ince ayar yapmalarına yardımcı olacak kadar kesin boyut ve kütle ölçümleri olan şimdiye kadar yalnızca birkaçı arasında. Bu da süper dünyaların ve diğer gezegen türlerinin ne tür atmosferlere sahip olduğunu veya atmosferleri olup olmadığını tahmin etmelerine yardımcı olacaktır. Astronomlar gezegeni geçiş yapan öte gezegen araştırma uydusunu kullanarak keşfettiler ve çapını ortaya çıkardılar. Daha yeni, yer tabanlı aletlerle yapılan takip gözlemleri gezegenin kütlesini belirledi. T O I bin yetmiş beş b'nin dünyadan yaklaşık on kat daha büyük olduğunun keşfi onu gerçek bir Hulk yapıyor. Daha yüksek yerçekimine sahip bu gezegen yüzeyinde durduğunuzda önemli ölçüde kilo artışı yaşayacaksınız. Bunun sebebi elbette aşırı yerçekimi. Dünya üzerindeki ağırlığınızın yaklaşık üç katı olursunuz. Şimdi yeni bir keşifle devam edelim. iki bin yirmi yılında keşfedilen kayalık karasal bir süper dünya olan G J bin iki yüz elli iki b'ye daha yakından bakıldı ve gökbilimciler öte gezegenin çok minimal bir atmosfere sahip olabileceğini veya muhtemelen hiç atmosfere sahip olamayacağını keşfettiler. Kansas Üniversitesi'nde bir astronom ve yardımcı doçent olan başyazar Ian Crossfield, M tipi bir yıldızın yörüngesinde dönen gezegenin atmosferi üzerinde bu kadar sıkı kısıtlamalara sahip olduğumuz en küçük öte gezegen olduğunu söyledi. Astronomlar geçiş yöntemi olarak bilinen bir teknikte gezegenlerin ev sahibi yıldızlarının önünden geçerken ne kadar ışığı engellediğini gözlemleyerek genellikle öte gezegenleri keşfeder ve inceler.
Yaklaşık altmış beş ışık yılı uzaklıkta ve dünyadan bir virgül on sekiz kat daha büyük bir yarıçapa sahip bir dış gezegen olan G J bin iki yüz elli iki b, iki bin yirmi yılında NASA'nın geçiş yapan öte gezegen araştırma uydusu tarafından bu yöntemle keşfedildi. Bu yeni çalışmada gökbilimciler dış gezegeni Spitzer uzayıyla gözlemlediler. Teleskop emekli olmadan önce gezegene ve atmosferine daha yakından bakmayı başardı. Spitzer'la ekip bir gezegen bir yıldızın arkasından geçtiğinde ve gezegenin kendi kızılötesi radyasyonundan gelen ışığının yanı sıra yıldızdan yansıyan ışığın bloke edilmesiyle meydana gelen ikincil bir tutulma tespit etti. Evrende yaşam belirtileri arayan gökbilimciler öte gezegenlerdeki bir dizi farklı ayrıntıya odaklandılar. Bu ayrıntıların çoğu öte gezegenle dünya arasındaki bir karşılaştırma görevi görüyor. Çünkü dünya, yaşamın varlığını doğruladığımız tek gezegen olmaya devam ediyor. G J bin iki yüz elli iki b, dünyadan çok daha büyük değildir. Ancak yıldızına daha yakın olduğu için çok daha sıcaktır. Ve gökbilimcilerin bu çalışmada buldukları gibi atmosferin çoğundan yoksundur. Gökbilimciler, öte gezegenin atmosferinin eğer varsa nasıl olabileceğini belirlemek için ikinci bir tutulma sırasında ışığı gizlendiği için G J bin iki yüz elli iki b'den gelen kızılötesi radyasyonu ölçtüler. Bu gözlemler gezegenin iki virgül iki yüz kırk iki derece Fahrenheit yani bin iki yüz yirmi sekiz santigrat derece kadar yüksek olduğu tahmin edilen kavurucu gündüz sıcaklığını ortaya çıkardı. Aslında G J bin iki yüz elli iki b o kadar sıcaktır ki gezegende altın, gümüş ve bakırın tamamı erir. Derin uzay bizleri şaşırtmaya devam ediyor. Dış gezegenin beklenen sıcaklıkları atmosferik modellerle karşılaştırıldığında muhtemelen on bardan daha düşük bir yüzey basıncına sahip olduğunu gösteriyor. Referans olarak dünyanın yüzey basıncı yaklaşık bir bardır. Uzun süre sabit kalması için dünyanınkinden on kat daha yoğun bir atmosfere sahip olması veya hatta hiç atmosferi olmaması mümkündür. Aşırı sıcaklıkları ve düşük yüzey basıncı göz önüne alındığında bu ekipteki gökbilimciler G J bin iki yüz elli iki b'nin muhtemelen hiç atmosferi olmadığını tahmin ettiler. Bu, şu anda bilim adamlarının atmosferi hakkında çok net bir fikre sahip oldukları en küçük öte gezegen. G J bin iki yüz elli iki b ilk olarak TESS'le tespit edilen ve ardından teleskobun görevi iki bin yirmide sona ermeden önce Spitzer'la daha kapsamlı bir şekilde araştırılan bir öte gezegen.
Bu gezegenin atmosferi heyecan verici bir olasılık. O zamanlar Spitzer, bilinen evrende bu tür ölçümleri yapabilen tek tesisti. Şimdi Spitzer kapatıldı. Ancak J-West orada ve bu dalga boylarında Spitzer'dan çok daha hassas. Yani Spitzer'la zorlukla yaptığınız şeyi şimdi J-West'le daha kolay ve daha fazla sayıda kayalık gezegen için yapmaya başlayabiliriz. bin dokuz yüz doksan beşte Güneş benzeri bir yıldızın yörüngesinde dönen bir öte gezegenin ilk kez doğrulanmasından bu yana ve şimdiye kadar Samanyolu galaksimizin yalnızca küçük bir örneğini inceleyerek şimdiden pek çok zengin damara ulaştık. NASA'nın Kepler Uzay Teleskobu verilerine dayanan istatistiksel bir tahmin, galaksimizde yıldızlardan çok gezegen olduğunu ortaya çıkardı. Bu yalnızca galaksimizde bir trilyondan fazla gezegen olduğu anlamına gelir. Ve bunların çoğu dünyanın boyut aralığındadır. Şu anda ilk kez küçük gezegenlerin çok yaygın olduğunu biliyoruz. Bu olağanüstü. Bunu Kepler'dan önce bilmemizin hiçbir yolu yoktu. Sadece halk dilinde söyleyeceğiz. Her yerdeler diyebiliriz. Soğuk bir yıldızın etrafındaki genç, varsayımsal bir gezegeni düşünün. Pürüzlü kayaların tabanının etrafında potansiyel olarak yaşam oluşturan kimyasalların çorbamsı bir karışımının biriktiği görülebilir. NASA'nın Spitzer Uzay Teleskobu'ndan yapılan gözlemler, soğuk yıldızların etrafındaki gezegenlerin galaksimizde yaygın olan sözde M cüceler ve kahverengi cüceler, genç dünyamızdan farklı bir yaşam oluşturan veya pirobiyotik kimyasal karışımına sahip olabileceğine dair ipucu veriyor. bin dokuz yüz doksan beş yılında keşfedilen gezegen, Jüpiter'in yaklaşık yarısı büyüklüğünde olduğuna inanılan sıcak, yıldızları kucaklayan bir gaz deviydi. Dört günlük bir yörüngede hızla dönerken ana yıldızını o kadar sert çekiştiriyordu ki yıldızın yalpalaması dünyevi teleskoplar tarafından açıkça görülebiliyordu. elli bir Dimidium olarak da adlandırılan Pegasi b, Güneşimiz gibi bir yıldızın etrafında dönen, keşfedilen ilk dış gezegendi. bin dokuz yüz doksan beşteki bu çığır açan bulgu, dünya gibi gezegenlerin evrenin başka yerlerinde var olabileceğini doğruladı. elli bir Pegasi b olarak bilinen bu hızlı hareket eden devi bulmak, gezegenin avcılığının klasik dönemini başlattı. Sallanan yıldızları izlemenin ilk tekniği birbiri ardına gezegenleri ortaya çıkardı. Bunların çoğu sıkı, kabarcıklı yörüngelere sahip büyük sıcak Jüpiterlerdi. Yalpalama yöntemi bir yıldızın radyal hızındaki değişiklikleri ölçer.
Yıldız ışığının dalga boyları bir yıldız bizden biraz daha yakınlaştıkça ve sonra biraz daha uzaklaştıkça dönüşümlü olarak sıkıştırılır ve gerilir. Bu dönmelere yörüngedeki gezegenlerden gelen şu ya da bu yerçekimi çekişleri neden olur. Kepler, gezegen avcılığının modern çağ olarak adlandırabileceğimiz dönüşümü başlattı. Kepler, dünyayı takip eden bir yörüngeye yerleşti. Sonra bakışlarını küçük bir gökyüzü parçasına dikti. Dört yıl boyunca o yamaya baktı. Bu küçük yama içinde yüz elli bin yıldız vardı. Kepler tek tek yıldızlardan gelen ışık miktarında önlerinden geçen gezegenlerin neden olduğu küçük düşüşleri yakalamayı bekliyordu. Buna geçiş yöntemi denir. Bir kez tespit edildiğinde gezegenin yörünge boyutu, periyottan gezegenin yıldızın etrafında bir kez dönmesinin ne kadar sürdüğü ve yıldızın kütlesinden hesaplanabilir. Anlıyoruz ki evrende derin keşifler devam edecek. Bu bölümü burada noktalıyoruz. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.